Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ufak tefek şeyler tartışacağız. Hüseyin Başkan da burada her zamanki gibi.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ve aleyna aleyküm selam.
Nerede bizim anahtar?
Anahtar yukarıda kapıda kaldı. Getireyim mi?
Ben alırım.
Kamera olunca getireyim mi diyorum bile bile.
Arkadaşlar bugün ne kadar nazik. Bugün gittik.
Fidan aldık.
Şuraya fidan aldık. Dikeceğiz.
Hemen sayayım mı fidan çeşitlerimizi? Kabağımız var arkadaşlar.
Hayır, düzgünce yavaş.
Cin biber, acı biberler var. 3 çeşit.
Nerede bu anahtar?
Domatesimiz var. Patlıcanımız var. Sonra salatalığımız var. Sonra neyimiz vardı usta?
Cin biber.
3 çeşit cin biber, acı biber.
Sivri biber.
Sivrisinden de var.
Kabak var.
Kabağımızı söyledim.
Yer biber kabak var.
Bunlar acı, bunlar şey arkadaşlar, tombul tombul olan yok mu hani böyle sarılı sarılı. Onlardan. Evet, bu da bizim bozduman tayfası. Şöyle göstereyim. Kırmızı boncuklu kuş bakın. Ayağı vuracağım kuşa bak, kuşa bak, kalktı gidiyor lan namussuz. 5 yaşında var arkadaşlar. Kanat versem bugün yarın gel izle. Usta 5 yaşında var mı?
Hangisi o?
Kırmızı boncuklu.
5 yok daha ya. 6,5 falan.
Ha 5 demiş. Arkadaşlar size de şöyle göstereyim.
6,5.
Kırmızı boncuklu. Zaten bir kırmızı boncuk bu kaldı. Başka yok değil mi?
Yavru var da ayağında boncuk olanı yok. Devamlı altından gelenler var.
Hayır. Hayır, yaşlı olarak diyorum kırmızılardan.
Ha yaşlı.
Eski kırmızı bileziklerimizden.
Bu anası var.
Onun anası titrekti değil mi?
Hayır, boz dişi.
Ha doğru. Hayır, boz dumanlardan bir bu kaldı.
Aynı boz duman gelmiyor mu?
Aynı da.
Boz dişi var. Boz duman var. Renk olarak bu var.
Aynı.
Boz da var. Bunun anası var.
Boz erkek baba var, bir de anası var.
Boz baba var.
Evet. 3 tane varmış arkadaşlar şu an. Ben de bilmiyorum bunlardan 3 tane olduğunu. İyi tamam, öğrendim, iyi oldu.
Al. Senin kuş gelmiş atmacanın kovaladığı sabah.
Biliyorum geldi o. Daha demin geldi, içeri kattık hemen. Arkadaşlar hani geçen gün videoda 2 tane kafa kaldıran kuş çekmiştik şöyle havada. Bir gök benim de hani Duman Hüseyin abim diye. Benimki gene gazaba uğradı. Aç ustacım.
Hayvanı mahvetmiş.
Niye kafada bir şey yok değil mi?
Nasıl avuçlamış bunu lan böyle?
Vallahi ben de bilmiyorum usta da anasını bellemiş kuşum gitti benim.
Şu batikon nerede?
Batikon ayarladım ben oraya her şeyimi. Ayakkabılarımı da çıkardım buraya. Batıyor bahçede ayakkabılarım.
Arkadaşlar böyle yaralanmalarda batikon çok iyi. Batikonu kullanın. Kuştan esirgemeyin böyle şeylerde batikonu.
Şuradan çekelim üstüne.
Hatta çılgınlık yapın. Şöyle aynen üstüne dökün.
Üstüne mi tökün diyorsun?
Sonra üstünden de pamukla hayır yedirin şöyle.
Pamukla dağıtın.
Pamuğu da tampon yapabilirsiniz. Bakın şöyle.
Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Acımayın malzemeye, kuşa acımayın. Batikon mikrobunu kırsın, temizlesin. O hayvanın pençesinde bir sürü mikrop var.
Bir sürü hayvana dokanıyor.
Hayvanı iltihaplandırır.
Eserlenme durum olmaz değil mi usta?
Oğlum bunu yakalamış herhalde. Götürürken tüyünü yolmuş, bu ayağından mı kaçmış? Ne yapmış bunu?
Vallahi ben de bilmiyorum usta kuş ama sana şöyle diyeyim.
Derisini kavratmış.
İlk defa bu kadar yani ben bile göremiyorum kuşlar yani. Ben o kadar keskin kuş takip ederim biliyor huyumu. Ben göremedim.
Bunlar yüksek uçuyorlar da ondan göremiyorsun bir de.
Ali Rıza abi diyor ya hani buluttan atıyor benim kuşlar diye. Gelsin bunun kardeşini görsün bir. Size yemin ediyorum arkadaşlar şu karşıdaki yüksek binalar yok mu? Onun oralardan geliyor. Bunlar zaten hep genellikle o tarafa doğru gidiyorlar.
Bu arada arkadaşlar dün her bir grup, bilmiyorum ismini de, bir canlı yayın yaptılar.
İkisi bulutun içinde. Hı.
Neyse kuşu salayım. Kanadında bir şey yok.
Uçamaz bu artık.
Canlı yayın yaptılar. Yapıyorlardı. Katıldım. Yani ne acıdır ki hala iş arkadaşlarımız, yani bu işin meraklıları kazıklandıklarını, aldatıldıklarını, efendime söyleyeyim işte şöyle olduğunu, böyle olduğunu anlatıyor.
Kıracaksın. Kıracaksın şimdi bir yerler.
Kırılmaz. Ben buna üzüldüm gerçekten. Yani piyasada hala insanları kandıran,
Ustam sonra yaparız onu.
3 kuruşa, 5 kuruşa tema eden insanlar var. Ben buna üzülüyorum arkadaşlar. Bakın bu kuş bir hobi. Bunlar bir can. Ben tasvip etmiyorum arkadaşlar. Yani tamam bunun bir bedeli vardır. Tamam amenna, başımız gözümüz üstüne ama abartmayın arkadaşlar. Abartmayın. Yani abartmayın. Tamam emek, tamam işte güzel şeyler bunlar. Tamam emek olmadan yemek olmaz. Her şeyin bir bedeli var. Okey. Mutabıkız. Ama abartmayalım arkadaşlar. Abartmayalım. Yani insanların bu sevgisini, bu saflığını, bu saf düşüncelerini kötüye kullanmayalım. Tecrübesizliklerini kötüye kullanmayalım. Ya bir şeyin ederi vardır ya. Bu kadar ederi vardır yani. Tutup da yani 5 milyonlar, 10 milyonlar havalarda uçuşuyor. Ama kuş uçmuyor havada.
Nasıl?
Bakın 5 milyonlar, 10 milyonlar havalarda uçuyor ama havada uçan kuş yok. Havada kuş uçmuyor, para uçuyor. Biz kuşu alıp bak kuşa para veriyoruz arkadaşlar. Havaya para vermiyoruz. Lütfen her zaman söylüyorum.
Ak kuyruğumuz gene kalktı. Dur ustam çekeyim onu bir.
Ne yapıyor kuş?
Ferdah'ta şu an.
Takla atıyor.
Takla atıyor.
Ama kuşçular taklatmaya başladı. Kuş değil.
Evet. Ha.
Lütfen arkadaşlar lütfen. Yani bunu yapmayalım. Bakın ne güzel ya. Şunlar can ya. Mübarek Ramazan günü. Can ya. Kimsenin hakkını, kimsenin vebalini. Benim araba gidiyor.
Şarolet. Ustamı alacağız bundan.
Canını yediğim ya. Ben bunun tamircisinde de çalıştım ha. 10 yaşında mıydım? 11 yaşında mı? Recep Usta vardı. Şarampol'ün orada. Boklu Dere vardı o zaman. Büklü Dere diyorlar da Boklu Dere adı. Orada çalıştım ben. Caminin dibinde.
Eski ustalar öyleydi. Sabah akşam kafaya vurur vurur vurur.
Lık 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 lık.
Ondan sonra o araba bir olur var ya, saat saat. Ayık kafayla tamir edemezler zaten.
Şık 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 diye piston sayardı.
Yemin ediyorum sana var ya, böyle bir sentil ayarı yaparlardı o. Şöyle ince şeyler vardı böyle aradan geçirir.
<laughs> He.
Yavaş.
Bu hazır arkadaşlar, bu ekeğe uçacak.
Şu son kanadını bir kurutsa da şundan bir kurtulsam.
Vallahi billahi kanadını var ya, bantlayıp da salasım geliyor bunu.
Bankta bozuyor kuşun kanadını.
Çitilemek yok mu hani senin bana öğretemediğin şey, öğretmediğin şey ben sana ısrarla öğret diyorum.
Ha, öğreteyim sana ama çitilediğinde de oluyor abicim, gene bozuluyor.
Ha.
Kuşun kanat teline müdahale edersen ne olursa olsun bozuluyor. Ya şuraya salmanın içine koyuyorsun, orada bile salmada kendi kendini yırtıyor.
Kendi kendini yırtıyor ya.
Ha.
O uçuyor zaten.
Duman erkek. Şimdi arkadaşlar, şimdi biz kuşu besliyoruz. Biz bu kuşun hastasıyız. Bu arada şeylerin yavrular çıkmış.
Gördüm.
Kırmızı boncuk dişinin yavrular çıkmış.
Gördüm, ondan yuvayı zorluyor zaten o.
Ha, zorlasın bu arada. Biz bu işi besliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bak yine gidemedik. Haftaya hafta sonu girdi. Yarın kapalıdır değil mi?
Orada bir tane yumurta var ya.
Şu fırdön ne?
Şurada bir tane yumurta var.
Evet, yumurta var orada.
Neyin yumurtası?
Ben sana söyleyeyim ne yumurtası.
Neyi?
Hemen söyleyeceğim. Bir dakika. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Bomba atışını ben yapayım mı sana?
Boz duman dişi.
Boz dişini. Şunun
Ha, boz duman dişinin.
şu kuşla eşlediğin kuşun yumurtası usta.
Emin misin?
Eminim şu bozun yumurtası. Var mısın iddiaya?
Yokum.
Niye?
Yokum.
Çünkü o kuşlar bak ben gözlemliyorum. Tamam, bizim kuşlarımız arkadaşlar şu boyuta geldi mi bakın yavrular. Yemin ediyorum size direkt üste çıkıyor, hemen yumurtayı koyuyor. İddiaya da girerim.
Tamam.
At bak dişiyi şimdi oraya, boz dişiyi. Hadi hadi hadi.
Kendi içgüdüleriyle gitsin, yumurtasını yatsın. Benim zorlamamla yumurtaya kuş yatacaksa o kuşu ben istemem.
<laughs> He.
Kuş zorlamayacak.
Zaten kendi yatıyor.
Kendini sevdirecek.
Yem vereceğim de çıktı.
Bakın şu güzelliğe, papatyaların arasında ne güzel yayılıyorlar.
Dur bir şöyle güzel bir efektli çekeyim mi?
Şu yavrulardan at da bir uçuralım ya.
Atmacanın vurduğu kuşumuz. Of. Hüseyin abi 10 numara çıkıyor var ya.
Şimdi nasıl? Bu dişi gene yumurtladı mı? Ne oldu?
O kuşumuzun babası. <clears throat> Atmacanın vurduğunun babası. Anası da akkuyruk boz. Şu önündeki. Yavru da bu arkadaşlar. Aha benim pullu dişi kalkmış gene. Linda. Linda da artık alıştı arkadaşlar kuşlara. Kolay kolay şey yapmıyor ama havayı gene gizliyor. Biz burada olmasak var ya Linda kapar ha. Ben şeyine girerim seninle.
Yine de şey o. Ayık o.
Ayım ben. Oo Hüseyin abi o ne öyle?
Yavruları arkadaşlar, havalar ısındı. Şöyle bir gagayı batırın.
Zu içsinler.
Su içsinler kendisi.
Aa pullu.
Eğer kursakları eğer şey olursa, susuz kalırsa hayvanlar kursak mantarı olur.
Kursak mantarı olur.
Bunu unutmayın.
Hayırlı olsun, pullu mu alıyorsun artık yavrularını?
Kullanıyorum. Burada bu yumurtalar kalkmış mı?
Diğer kardeşine. Kalkmayın, sıcak onlar.
Kalkmamış mı? Kalkmış mı kalkmamış mı bilemedim. Bu yumurtalar çıkmak üzere.
Evet.
Sana söyleyeyim nasıl.
Evet.
Burada yavruların zaten büyüyor. Bunun birisi boz, aynı anne gibi olacak.
Biri boz. Ne değişik geldi ya benim gözüme. Baksana.
Boz kirli de olabilir.
Boz kirli gibi geldi bana.
Akkuyruk var mı?
Yok.
Yok. Akkuyruk klasiğini bozmuş.
İnceledim mi?
Bileziğimiz takılmış.
Bilezikli.
Kursakları güzel. Su oranı güzel. Bu kara duman ya da kara kirli gene.
Duman duman ene duman.
Gene duman.
Ne kadar duman o kadar randıman.
Gene paçalarda beyazlık var.
Hani?
Paçalarda beyazlık var.
Ha, tanelikleri şeyleri. Açık olacak yani paça takım.
Evet var. Sırtta beyazlık var. Aynen. Bu kuşlardan uçuruyoruz arkadaşlar.
İşte gögün kardeşi, en ufak kardeşi.
Atmacanın vurduğu bir büyüğü, onların bir üstünün üstü.
Ha, evet, Ali Rıza'ya hediye ettim.
İki üstü.
Bunların bir üstü altını.
Bunların bir altı duman. Bir kardeşi orada.
Hı hı.
O farklar onunla onun arası.
Bak bundan kaç tane aldık biliyor musun? Bir takım bunlar bozda dumanla ikisi. Bir tane bozu aldım tek. Bir tane tek duman aldım. Onu Ali Rıza'ya hediye ettim. Bir takım da bunlar oldu şimdi. 2, 4, 5 tane var benim elimde. Bu ikisi de bir üstü.
Ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Cumartesi günü
Hı.
bir çekiliş videosu çekelim.
Ne verecek?
Bir takım kuş vereceğiz. Ne vereceğiz, ne vereceğiz? Armut vereceğiz, ayva vereceğiz. Bir takım kuş vereceğiz. Cumartesi günü bir takım kuş videosu çekelim.
Tamam.
Hediye.
Pazar günü de
Cumartesi günü arkadaşlar
ben yokum ama cumartesi.
akşamüstü çekeriz.
Pazar günü.
Cumartesi nasıl yoksun oğlum sen? Yarın yoksun sen.
Ha, yarın yokum. Yarın cuma. Doğru, benim kafa karıştı.
Yarın 23 Nisan ya. Her yer kapalı.
Evet.
Yarın değil, cumartesi günü çekelim. Pazar günü yine canlı yayınımızı yaparız. Cumartesi günü çekelim. Bir takım kuş çekilişi yapalım. Ama yol ücreti kazanana ait. Onu baştan söylüyorum.
Tamam.
Kuşlar benden, yol ücreti sizden arkadaşlar. Pazartesi ya da salıda çekilişi sonlandırır yollarız.
Aynen olur, mantıklı.
Tamam.
Yavru olur, eki olur.
Tamam, 2 gün tut, 2 gün ya da 3 gün, 2 3 gün tutarız. Cumartesi koyarsak pazar, pazartesi, salı. Salı günü akşam çekilişi yaparız. 3 gün durur.
Aynen.
Tamam.
Tamam.
Öyle yapıyoruz. Cumartesi günü arkadaşlar, cumartesi günü akşamüstü bir video çekeceğim. Akşam da yayınlayacağım. O videonun altına bir şifre koyacağız kardeşlerim. Bir takım kuş vereceğiz. Ne zaman sonuçlandıracağız? Salı akşamı. Salı akşamı da çekilişi yapacağız.
Salı akşam.
Çıkan talihli kardeşimiz yol ücretini göndermek kaydıyla. Yol ücretini gönderecek arkadaşlar. Bak parantez açıyorum. Bu aralar benim şeyler sıkıntılı.
İşler durakladı.
Bak bir sürü fide aldım. Masraf çok. 100 küsür lira verdim.
<laughs>
100 lira verdim lan, doğru, yalan olmasın. 100 lira verdim. 100 lira verdim. Yani yavrum mahvolmuş ya. Tamam mı arkadaşlar?
Vallahi ya, harap olmuş.
O zaman cumartesi günü bir video yayınlıyorum. Çekiliş videosu. Salı günü akşam da pazar, cumartesi akşam duruyor. Pazar akşam duruyor. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı günü akşam da çekilişi sonlandırıyoruz. Yavaş. Junior yavaş.
Evet.
Yavaş.
Bekle.
Tamam sen şey yap da.
Onu öyle yapıyoruz. Onun dikkatimi dağılıyor. Hayvan şimdi fırlayacak oradan.
Fırlamaz o. Sonlandıralım videomuzu da.
Buraya gel. Buraya gel. İçeri.
Şart olsun geldi ya lan.
Gelecek tabii.
Gelmezse akşam mama yok çünkü biliyor. <laughs>
Otur. Havla. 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 Dön. Dön. Otur. Tut. Aferin. Tamam.
Bırak da bırak da. Normal, beni de tutuyor o öyle.
Otur. Hayır tamam tamam. Pezevenk. Üstümü kirletme.
Tamam üstümüz beyaz.
Ha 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 ha.
Al işte battı he.
Halletti. Neyse tamam otur.
Yengem dövecek bizi.
Otur. Şşt. Hey. Oğlum bana artistlik yapma lan. Görüyorsunuz aramızdaki duygusal bağları. Şekerim o iki dişine. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu videomuz da böyle olsun. Bu videomuz da böyle olsun. Sizleri seviyorum. Sizler beni sevin ya da sevmeyin. Önemli değil. Ben sizleri seviyorum. Ben insanları seviyorum. Hayvanı seven insanları seviyorum. Öyle söyleyeyim. Parantez içinde. Hayvanları seven, canlıları seven insanları seviyorum. Güzele dair her şeyi seviyorum. Allah'a emanet olun. Oruç tutanlara hayırlı iftarlar diyeyim. Hayırlı sahurlar diyeyim. Ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum. Hayırlı Ramazanlar diyeyim. Tutmayanlara da selam olsun. Tutanlara da selam olsun. Allah herkesin gönlüne versin. Allah kabul etsin. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Sayımız güzel. İlerliyoruz yavaş yavaş. Önemli değil. Like atmayı, ufak da olsa, küçük de olsa bir yorum atmayı, kalp atmayı, kaş göz etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.